Herkese selam arkadaşlar.
Ya
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın diğer ikinci bölümünü çekiyoruz. Yine aynı ekip toplandık. End portalını aramaya gideceğiz şimdi.
niye dertlendi?
Gidelim mi?
Ahmet,
Alo.
Ya bir şey diyeyim mi?
ben çıkamıyorum oraya yalnız.
Kanka blok koyacaksın.
Neredesiniz siz bu arada?
Şuradan taş kazayım biraz, blok koyayım.
Ne?
Neredesiniz siz?
Kanka TP'lenebilirsin.
TP
Biz
Ha, okey.
TP.
End'i arıyoruz.
Okey. TP MCG.
Geride kalan Sarp olur gibi.
Oğlum ben sizin buraya geldiğinizi bilsem. Ya Ege senin yüzünden düştüm aşağı. Neyse.
<laughs> Sen atladın aşağı. Ben çıktım yukarı. Ama TP'lenmeyin.
Yardım.
Yere düşersiniz TP'lenirseniz.
Ege ab. Dur ya ben kendime kazma almadım. Köye gidip kendime kazma alacağım.
Kanka tamam al.
Yukarıya çıkıyorum bir dakika.
Sadece şey al lan. Ben elmas veririm Sarp. Sen sadece şey al, odun al.
Tamam.
Elmas veririm ben.
Oğlum ben şeyin konumunu yazdım.
54
Köyün konumunu beni başka yere ışınladı.
kuruş.
Tekrar yazıyorum.
Ahmet neredesin?
Kanka ben yokum ya. Yaşamıyorum.
Ahmet neredesin?
TP
Şey Ege. Birazdan senin kafana bir ok düşebilir, oradayımdır demek ki.
eksi. Ha ben 800'de ışınladım çünkü. Okey. Eksi 300.
Oo.
Ege birazdan senin kafana bir ok düşecek, oradayım.
Tamam.
Okun atan yeri.
Şey.
Atan.
Ben kendime şey almaya gidiyorum. Kazmama. Kazık. Kendime ekmek de alacağım biraz.
Ahmet ben senin.
<laughs> Gel gel. Takip. Seri takip. Ege takip et.
Şunları alayım. Gidelim.
Çıktık yukarıya biz.
Şimdi ben şuradan.
TP MCG.
Şimdi yine ineceğiz biliyorsun değil mi?
Aa şurada su var, oradan inelim dur.
Mr. Sky. O başarıyla atladı.
Bak şurada çöl gibi bir şey var. Oradan bir tane şey atalım. Ender incisi. Ender incisi mi oluyor? Ender gözü. Pearl.
Ender gözü.
Ender gözü.
Ben şurada sudan aşağı iniyorum.
Pearl değil. Oğlum siz inene kadar.
Ahmet'i gördüm.
Bir şey diyeceğim, şu an ne maçı var?
Oğlum videoda konuşulacak konu mu bu?
Doğru ya. Evet arkadaşlar, spoiler vermiyoruz kesinlikle.
<laughs> Time set day. Ya.
Kesinlikle Euro 2020'nin şeyini yapmıyoruz.
Ege <laughs> tamam Ege. Nereye gideceğiz şimdi? Mr. Sky abi nereye gidiyoruz?
Sky Up o. Up. Up.
Ege bak kazmam neye benziyor? Senin kazmana benziyor bu.
Geldim.
Senin kazıcıya benziyor bu.
Benim çok kötü ya, bitiyor.
Siz gelmeyin beyler benimle. Ben kesinlikle End'e gitmiyorum. Gelmeyin.
Tamam ben de seninle geliyorum.
Kesinlikle.
Ben seninle gelmiyorum.
<laughs> Ben de Ender gözüm Ender gözüm yok.
Ben de seninle gelmiyorum. Aha. Nereyi gösteriyor?
Kesinlikle seninle gel.
Nereyi gösterdi kanka?
Gel takip bak dümdüz. Şu Ladin yerine.
Okey. Lan bu benim yanlışlıkla kendimi TP'ledim yer daha demin.
Hı. Oğlum sen End'in oraya gelmişsin herhalde.
<laughs> Daha yanlışlıkla buraya TP'ledim bir baktım end.
Biraz daha ileride bir tane daha var.
Dın. Oğlum Ahmet nereye gidiyor?
Şimdi TP'lendiğim yer End'miş. Dırırırırın, dı dı dı.
Direkt bu bölümde mi end'e gideceğiz yoksa end'i bulup biraz bekleyeceğiz sonra mı end'e gideceğiz?
Kanka ne bileyim.
Sen beni yanına TP'ler misin?
Puh, kırıldı.
Ben sizden biraz uzakta kaldım.
Kırıldı kırıldı. Ender gözü kırıldı. Güzel sıvı. Ya.
Aa zombi varmış. Ha, abi zombiye vuracağım diye Ege'ye vurdun ya.
Ege <laughs> Ege sen de spektral okuyorsun her saniye.
Aa. Ya bir gidin zombiler. Bir zahmete TP'liyorum.
Aa burada bir yerde. Gitti.
Emin misin?
Kanka az önce bu tarafı gösteriyordu, şimdi bu tarafı gösteriyor.
Tamam altı kazalım mı?
Tamam kazanalım o zaman.
Ben time set yapacağım. Arkadaşlar bu arada şu an herhalde herkes diyordur. Kod yazarak oynuyorsunuz. Ama yani ne yapalım artık. Herkes yeni Minecraft'a başladı. Yani çok yeni demeyelim de. Mesela Ege çok yeni başladı. Çok iyi oynamıyoruz.
Mesela Sarp'la ben yeni başladık ama Ahmet 6 yıldır oynuyor.
Evet, Ahmet 6 yıldır oynuyor. O yüzden kod kullanıyoruz. Yani lütfen bir şey demezseniz seviniriz.
Hala ileride. Benim orman meyvelerim bitti. Hepsini yedim.
Oğlum bende ekmek var Ege.
Lan benim...
Sana ekmek vereyim. Al.
Kanka onları köylülere saklayaydık. Oğlum Sarp senin yanında setin yok mu?
Kanka ya boş ver. Hayır. Ben setsiz dolaşıyorum.
Dur belki buradadır. Ben bir inip siz gelmeyin, ben bir ineceğim. Siz gelmeyin bak.
Okey.
Tamam. Tamam sen git bir bulursan bizi de TP.
Ege sana ham demir attım.
Hamdemir attın da fırın mı vardı ısıtalım? Aslında fırın yapabilirim şu an.
<laughs>
Bir dakika, fırın yapabilirim de crafting table yok.
Ege bak senin kazman. Kazıcı.
İçeride mi oynayayım? Az dur bir dakika.
Dın dın.
Oyunu bitireceğiz.
Göz ajanı. Okey.
Darararararı. Durun bekleyin.
Ahmet buldun mu yoksa?
Bekleyin dur, TP'lenmeyin. Çok kötü bir yerdeyim. Lavın yanındayım dur. Tamam TP'lenebilirsin.
Ben olursun.
Bulduk. Lan.
Evet arkadaşlar.
Öyle mi gel?
Şimdi buradayız.
Elini bulduk.
Ege sen lootlama işindesin kanka. Şaka yapıyorum. Hiç kimse lootlamasın. Sonra lootlayacağız. Bakalım. Önce portalı bulalım. Lan.
Aha.
İskelet mi var?
İskelet var.
Dur kapıyı açıyorum gel. Dur yardıma geldik karşına.
İskelet öl.
İskeleti al.
En birincisi.
Öl bakayım. Ok.
Gelin burada bir tane şey var. Pantolon var isteyen varsa. Ege sen alma, Sarp alsın.
Ben alırım pantolon.
Sarp'ın seti yok. Oğlum Sarp'ın seti yok.
Nerede pantolon? Al.
Sesi.
Sarp gel sana pantolon vereceğim.
Ver Ege ver. Kemik verdi.
Ayşe kemik verdim yanlışlıkla.
Ege hadi.
Sarp altı.
Uy
Lan.
Oo geldi geldi.
sadakat.
Başımın belası geldi.
Ya geldi yine şu ya. Of şu bacak geldi işte. Bulduk galiba portalı.
Geldi mi başımın belası? Kaybolma laneti, demir kazma.
Abi iskelet vuruyor.
Alayım.
Ha?
Farkındayız.
İskelet vuruyor ha. Aldım onu.
Aa, Creeper.
Abi portal aşağıda olabilir mi?
Ahmet dikkat et.
Aşağıda bir kapı var.
Abi Ahmet herkesle savaşıyor. Ahmet'e yardıma gidiyorum.
Beyler ben portalı mı buldum?
Ege yardım et, büyücü var.
Yok. Geliyorum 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 hemen hemen hemen. Abi aşağı kata inin bir bakın.
Abi iskelet var. Biz nereye geldik ya?
Oo büyücü. Abi endi bulduk da. Çok kötü ya. Abi bütün moblar gelmiş.
Gerçekten.
Abi galiba portalı buldum ben.
Emin misin Ege?
Yok portalı bulmamışım. Abi burada lav var. Geç.
Abi hepimiz kaybolduk ya. Ben Ege, seni Ahmet'in yanına ışınlayayım mı?
Ahmet herkesle savaşıyor.
Ya da yok, ben Ege kendimi senin yanına ışınlıyorum.
Oo fuck fuck fuck. Creeper var. Sarp gel buradan. Creeper var.
Ege.
Dikkat.
Ya Ege, Ege yardım, Ege yardım.
Oo geldi başımın belası.
Ege ben öldüm.
Oo öldük. Sıçtık. Ben de öldüm.
Ege. Ben yaşıyorum.
Sarp TP TP çabuk çabuk.
Dur dur Ege. Bütün iskeletler bana da saldırıyor.
Oğlum iskeletleri öldür öyle TP.
İşte abi öldüremiyorum, anlamıyor musun?
Dur ben hemen kılıç alıyorum.
Ahmet, Ege öldü.
Dur bak ben kılıç yapıp geliyorum.
Ya iskelet senin yapacağın işe ben.
Beyler ben kılıç yapacaktım. Hiç kılıcım yok. Lan büyücü var. Lan kılıcım yok.
Abi. Ya benim ganimet 3 gitti. Pardon ganimet 3 diyorum.
Lan Ahmet oynuyor.
Servet gitti.
Oo, kaç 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 kaç.
Ya cadı git, git abicim git. Ah, kendi lootumu buldum ama birazını.
Abi ben çabuk kendime crafting table yapıp hemen bir şey demir kılıç falan çekeceğim.
Abi canım bir. Bir kalp.
O iskelet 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 abi iskelet abi ne olur ne olur.
Abi ben pusacak bir yer buldum. Hemen orada şey içiyorum.
İskelet abi çabuk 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 kaç kaç. Oo, kaç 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 kaç.
Ege seni gördüm. <laughs>
Ben kaçıyorum. Abi benim crafting table yapmam lazım acilen.
Abi iskeletler burada daha mı hızlı gidiyor?
Crafting table yapabilirim şu an. 6 çabuk.
Sarp Aternos'a gir, oradan zorluğu barışçılı al.
Sen kılıç. Sen kılıç al.
Dur. Ege o dur şu loot benim. Ah.
Beyler hadi ben çıkıyorum.
Ah.
Yarın da End'i buluruz. Hadi bay bay.
Bay bay.
Oğlum biz enddeyiz zaten.
Tamam ben kendimi kapattım.
Abi burada bir sürü mob var.
Ay. Arkadaşlar onca uğraştan sonra hemen End'i bulmayı başardık. Sonunda.
Aynen ya.
Arıyoruz. Aa,
Bak ben
Hadi bakalım.
2 saattir arıyoruz.
size dedim. Ben ilk videoda bu arada demiştim ki ben sıradaki bölüm büyük ihtimalle End'e gideceğiz dedim.
Tamam ama End'e gitmeyeceğiz daha. End portalını yaptık şimdi.
Yani End'e gidemeyeceğiz aslında.
Yani aynen. Bir tane eksik arkadaşlar. Şurada minik bir tane.
Tamam abi o zaman birisi buranın koordinatını alsın. Şimdi köye gidelim. Yok, Ahmet'in yaptığı Nether portalına gidelim. Oradan da Blaze'le savaşıp hemen gelelim.
Evet.
Onu da yarın yapak artık. O kısımları yarın yapak.
Ben de portalının kaydını alıyorum. Eksi 514 25
Ama o kısımları
Abi yarın yapmasak şu
1547. Arkadaşlar End'i bulduk. Köyümüze gelmeyi de başardık. End'e şu an gidemeyeceğiz. Çünkü zaten bir tane End gözü eksik. Ender gözü eksik ne yazık ki. Sadece bir tane. Onu da sonraki bölümde <laughs> bulmayı deneyeceğiz.
benim sayemde o da.
İnşallah buluruz ve End'e gideriz.
bölümde bulup ve End'e gideceğiz.
Evet.
Sayemde bir tane Ender gözü eksik. Çok mükemmel.
Evet, hepsi Ahmet'in suçu.
Oğlum merak etme ben altın kasıp ben biraz altın kasıp şey nedir de piglinlere altın veririm.
Tamam Ege, tamam bakarız ona.
Kanka Ender incimiz var var.
Bakarız.
Bize Blaze tozu lazım.
Aynen.
Ha, Blaze tamam yarın Blaze'le savaşırız.
Evet arkadaşlar, o zaman görüşmek üzere. Bay bay.